Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz daha iyisinizdir. Bugün sizinle kanalım hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi ben Instagram'da Kore yemekleri paylaşıyorum. Kendi yaptığım yemekleri, edindiğim deneyimleri ve Kore yemekleri hakkındaki bilgileri sizinle paylaşmak beni oldukça mutlu ediyor. Ve daha sonra düşündüm ki ben bunu neden YouTube üzerine yapmıyorum. Tabii sadece yemek olarak paylaşmıyorum YouTube'da. Kore'deki günlük yaşamdan, işte vloglardan, gittiğim herhangi bir yerden çektiğim videoları sizin ile paylaşmaya çalıştım ve paylaşmaya devam edeceğim. Peki genellikle benim kanalıma baktığınız zaman vlog tarzları yoğun. Evet, yemekler görebilirsiniz, Kore yemekleri görebilirsiniz. Henüz yeniyim ve birçok deneyime ihtiyacım var ama zaman geçtikçe kanalımın daha iyi olacağını ve daha güzel videolar geleceğine inanıyorum. Umarım hep beraber bu videolardan zevk alırız ve burada eğlenceli vakit geçiririz. Şimdi size diğer bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bir arkadaşım bana bir link gönderdi ve dedi ki sen neden buna başvurmuyorsun? <laughs> Mutlaka başvur. Zaten Kore'desin, işte zaten videolar yapıyorsun. Senin için güzel bir deneyim olur. Ben de linki açtım ve K-Influencer Academy programı ile tanıştım. Peki bu program nedir? Bu program dünyanın her yerinden, dilin ne olursa ol, hangi dili konuşuyorsan konuş, hiçbir kriter olmadan, senin dinini, dilini, ırkını umursamadan sadece Kore hakkında içerik üreten kişileri buluşturan bir program diyebilirim. Burada deneyim önemli mi? Kesinlikle değil. Sadece sen Kore hakkında bir şeyler yapmak istiyorsan bu programa başvurabilirsin. Evet, oldukça değişik bir program ve ben bu programa kabul edildim ve şu an programdaki sürecim başladı. Nasıl olacak? İlerleyen günlerde kendi edindiğim deneyimlerimi size yine aktarmaya çalışacağım. Şimdi program boyunca bize belirli görevler verilecek ve bu görevler hakkında video yapmamız istenecek. Bu yüzden ben kinfluencer2023 hashtag ile yüklediğim videolar bu program için yüklediğim videolar olacak. Siz yine bu hashtag ile diğer insanların yüklediği videoları da görebilirsiniz. Özellikle Kore kültürü, Kore hakkında bilgi edinmek isteyen herkes bu hashtag üzerinden bütün dünyanın her yerindeki bu programa dahil olan insanların yaptığı videoları görebilir. Bence oldukça güzel içerikler olacak. Şimdiden göz atmaya başlayabilirsiniz. Program genelde 5-6 ay sürüyor ve bize aylık görevler veriliyor ve bu görevler hakkında bizler video yapıp yüklüyoruz. Dediğim gibi programın güzel yanı Hangi dilde video yaparsan yap sorun değil. Nerede olursan ol sorun değil ve nasıl video yapmak istiyorsan yap sorun değil. Önemli olan bazı kriterlere uymuş olman. Ve bu aylık videodan sonra size böyle küçük ödüller veriliyor. Bir değerlendirme sistemi oluyor. Sizin videonuza göre notlar veriliyor ve bunun karşılığında kazanırsanız size küçük ödüller veriliyor. Ve program bittiğinde gayet güzel puanlar aldığınız, değerlendirmeniz çok güzel. Belki birinciler, ikinciler, üçüncüler arasında oluyorsunuz. Tabii onlar büyük ödüller alıyor. İşte Kore'ye uçak bileti gibi ya da kanalın desteklenmesi gibi ya da kanalın reklamı, tanıtımı gibi birçok alanda sizi destekliyorlar. Bence oldukça güzel bir program. Çünkü bir şeyler yapmak istiyorsanız ve başlamak istiyorsanız ve Kore'ye ilginiz varsa bu programa başvuru yapabilirsiniz. Peki programda beni en çok etkileyen neydi diye sorarsanız başvurumumdaki asıl sebep program içerisinde size dersler şeklindeki videolar, ders içerikleri veriliyor. Yani mesela YouTube'da nasıl büyünür, YouTube'da neler yapman gerekiyor ya da bir video nasıl çekilir, editlenme nasıl yapılır, bu konu hakkındaki ders içerikleri oluyor. İçeriklerini gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum çünkü bana birçok şey katacağını düşünüyorum. Ve benim kanalımda ve bu program sürecinde neler olacak derseniz Kore yemekleri. En çok Kore yemekleri olacak gibi düşünüyorum ben. Tabii Kore'deki deneyimlerimi aktaracağım. Vloglar olacak, Kore yaşamı hakkında bilgiler olacak ve birçok elimden geldikçe sizinle güzel içerikleri buluşturmaya çalışacağım. Umarım hep beraber güzelce vakit geçirebiliriz. Ve o zaman yemek demişken Kore yemeklerini sevmeyen var mı? <laughs> Bence birçok insan Kore yemeklerini çok merak ediyor. Özellikle diziler olsun, Kore filmleri olsun. Bunlar insanları özellikle Kore yemeklerine karşı ilgisini arttırıyor. Evet, ürünler olarak Kore yemekleri bizden farklı gelebilir. Yani bizim mutfağımızda kullandığımız günlük ürünler ile Kore mutfağında kullanılan günlük ürünler oldukça farklı. Ama kesinlikle olumsuz düşünmeyin. Çünkü evde birçok bizim damak zevkimize uyan, evdeki malzemelerle yapabileceğimiz ya da kolay bir şekilde edindiğimiz malzemelerle yapabileceğimiz çok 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 fazla Kore yemeği var. Bu yüzden beni Instagram'da takip edebilirsiniz ya da YouTube'daki Kore yemekle ilgili videolarımı izleyebilirsiniz. Ah, yemek dedikçe insan acıkıyor. Kore yemekleri deyince insanların gerçekten iştahı kabarıyor. Ben de o yüzden sizinle şimdi şöyle küçük, güzel, lezzetli bir kesit paylaşmak istiyorum. O zaman hadi gidelim.
Bu kesit gibi birçok kesit Kore yemekleri, yemekler, diğer lezzetler, birçok tarif kanalımda ilerleyen günlerde yer alacak. Umarım hep beraber deneriz ve güzel deneyimler elde ederiz. O zaman yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.